Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün doğduğu ev restorasyonun ardından açıldı.
Böylesine anlamlı ve derin duygular hissettiğimiz bir günde bir arada olmaktan, bu özel ana şahitlik etmekten duyduğum bahtiyarlığı ifade ederek hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. 1,5 asır önce bu evde dünyaya gelen Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının 87. yılında onu saygıyla ve minnetle anıyoruz. Değerli konuklar, Mustafa Kemal'in bizim için ifade ettiği anlam sadece bir devlet adamı olmasından kaynaklanmıyor. Onunla kurduğumuz güçlü bağ lider olmasının ötesinde daha derin anlamlar taşıyor. İşte bugün burada toplanmamıza vesile olan çalışmalarımız Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'e olan vefamızın ve onun aziz hatırasına olan saygımızın bir nişanesidir. Unutmamalıyız ki Atatürk'e vefa göstermek, Cumhuriyete sahip çıkmak ve değerlerini korumak olduğu gibi aynı zamanda ülkemize ve geleceğimize karşı bir sorumluluğumuzdur.
Selanik'teki Atatürk Evi'nin yenileme çalışmalarına geçen yılın sonlarında başlanmıştı. Atatürk Evi'nin restorasyonu kapsamında iç ve dış mekandaki ahşap imalatlar ve elektrik tesisatı yenilendi, sandık odası ve hamam özgün hale getirildi. Çatı ve bahçe duvarlarının bakımı yapıldı, avlu zemini taş kaplamayla tamamlandı. Yenilenen yapıda Atatürk ve ailesi temalı oda, Zübeyde Hanım'ın odası, etnografik sergi, evin tarihçesi alanı ve kütüphane bulunuyor.
Şimdi zaten canlı yayın için
Likya yolu dünyanın en iyi yürüyüş rotası seçildi. İngiltere merkezli ünlü dergi Time Out, dünyanın en etkileyici yürüyüş rotalarını sıraladığı listenin zirvesine Türkiye'yi koydu. Dünyanın en iyisi seçilen Likya yolu, Fethiye'den başlayıp Antalya'nın Konyaaltı ilçesine kadar uzanıyor. Sarp yamaçlarıyla ünlü 540 kilometrelik yol üzerinde birçok tarihi bölgede bulunuyor. Eşsiz güzellikler barındıran rotayı tamamlamak yaklaşık bir ay sürüyor.
Pompeiopolis Antik Kenti'nin yapay zeka ile tanıtım filmi oluşturuldu. Günümüzde Kastamonu Taşköprü sınırları içinde yer alan Pompeiopolis, Roma döneminde Paflagonya bölgesinin en büyük kentlerinden biriydi.
Burası Pompeipolis.
O günleri anlatmak için hazırlanan filmde Pompeiopolis dönemindeki günlük yaşantı ele alınıyor. Ayrıca günümüzde antik kentten çıkarılan bazı kalıntıların o günkü durumları da filmde yer alıyor. Filmin devamında ise yıkılan ve tahrip olan antik kentin yapılan çalışmalar sonucunda tekrar ayağa kaldırılması da yapay zeka ile canlandırıldı. Feyyaz Yiğit'in Haluk Bilginer'le başrolde olduğu Yan Yana filmi için yazdığı İtfaiye şarkısının klibi yayınlandı.
Arabası kırmızı, abim atırsızı, hortumu bağlamış. Bas, bas, bas.
Gişe rekorları kıran Fransız yapımı The Intouchables'dan uyarlanan film, kahkaha ve gözyaşıyla işlenmiş dokunaklı bir dostluk hikayesini konu alıyor.
Yalam yeni. Yat, yat. Duvarlara çarpıyor.
Film için yazılan İtfaiye adlı şarkının klibinde Haluk Bilginer ve Feyyaz Yiğit'in eğlenceli sahneleri yer aldı.
Sağ olun.
Merakla beklenen filmin orijinal müzikleri ise Cem Öget imzası taşıyor. Soyut dışa vurumcu bir dostluğun anatomisi veyahut Yan Yana'nın oyuncu kadrosunda Hatice Aslan, Bilge Önal ve Şevval Sam gibi ünlü isimler yer alıyor. Film 14 Kasım itibariyle vizyonda.
Arabası kırmızı, abim atırsızı, hortumu bağlamış. Bas, bas, bas.
Kavarıcı kelam, ocakta pilav, altını harlamış. Yak, yak, yak. Karyolam yeni. Yat, yat. Duvarlara çarpıyor. Pat, pat. Haydi bakalım.
Anadolu Ateşi Aspendos'ta izleyiciyle buluştu. Türkiye Kültür Yolu Festivali Antalya etkinlikleri kapsamında Anadolu Ateşi Dans Topluluğu Aspendos Antik Tiyatrosu'nda sanatseverlerle buluştu. Gösteride antik kentin yapılışını canlandıran özel bir kesit de yer aldı. Anadolu'nun mitolojik ve kültürel tarihinden ilham alan Anadolu Ateşi dansları, 3000'den fazla geleneksel halk dansı figürünü bale ve çağdaş dans gibi modern stillerle birleştiriyor. Hicret rotasındaki manevi yolculuk tamamlandı. Hazreti Muhammed'in 622 yılında Mekke'den Medine'ye yaptığı hicret yolculuğunun izini sürmek için dünyanın farklı ülkelerinden bir araya gelen Müslümanlar bir haftalık yolculuklarının ardından Medine'ye ulaştı. Mekke ile Medine arasındaki yaklaşık 450 kilometrelik mesafenin 315 kilometrelik bölümünü rotaya dahil ederek ilerleyen ekip, yolculuğun bir kısmını yürüyerek, bir kısmını develerle, geri kalan bölümünü ise araçla tamamladı. Yürüyüşe katılan 15 kişi, Hazreti Muhammed ve sahabelerinin yolculuğu sırasında uğradığı noktalardan geçerek tarihsel ve manevi iklimi deneyimleme fırsatı buldu. Zorlu yolculuğun ardından Medine'ye ulaşan katılımcılar burada güllerle ve dualarla karşılandı. Mısır'daki Balinalar Vadisi, doğa ve tarihin buluşma noktası olarak turistlerin ilgisini çekiyor. Kahire'nin yaklaşık 130 kilometre güneyinde yer alan vadi, 1903'te keşfedildikten sonra Balina Vadisi olarak isimlendirildi.
Bölge, 2005 yılında UNESCO tarafından dünyanın en iyi balina fosillerini barındırdığı için Dünya Mirası listesine alındı. Balina Vadisi'nde bugüne kadar 400'den fazla deniz canlısının fosiline rastlandı. İslam sanatının mirasını yansıtan eserler Londra'daki dünyaca ünlü müzayede evinde sergileniyor. İngiltere Kralı 3. Charles tarafından 2006'da kurulan Turquoise Mountain Vakfı'nın düzenlediği sergi, Afganistan, Filistin, Suriye, Ürdün ve Suudi Arabistan'dan usta sanatkarların eserlerini bir araya getiriyor. Minberler, Kur'an rahleleri, el yazması musaflar, çiniler, cam kandiller, oyma ahşap kapılar ve süs kemerleri gibi eserlerin yer aldığı sergi, mimari ve el sanatlarının zarafetini modern yaklaşımla buluşturuyor.
Not responding to that and has evolved clearly to be more about conflict. In Saudi Arabia, it was really about
İngiltere'nin başkenti Londra'daki bu yeni sergi, İslam inancının sanattaki yansımalarını ziyaretçilere aktarmayı hedefliyor.
So when we started in Myanmar, for example, in 2014,